Herkese selam ve günaydın. Biliyorum günaydın demek için birazcık geç çünkü saat şu anda tam 12. Ama olsun, ben bugün günlük bir vlog çekmeye karar verdim. Duştan çıktım ama bir dakika bekleyin, saçlarımı tarayıp geliyorum. Kurutma vakti. Geleceğim. Geldim. Bu kamerayı şimdi şuraya alacağım ve birazcık sizlerle sohbet etmek istiyorum. Çünkü yoğun bir haftanın üstünden geçtim ve birazcık böyle anlatmak istedim. Duşa girdim, odamı süpürdüm, odamı topladım ve karşınızdayım. Bugün Akçakoca'ya gideceğiz. Aslında dün gitmeyi planlıyorduk ama dün hava gerçekten aşırı kötüydü. Yani böyle birden yağmur yağdı, fırtına, şimşek, gök gürültüsü derken dediler ki gitmeyelim. Sonra ben de sinirlendim. Dedim hep böyle umutlandırıp umutlandırıp gitmiyoruz dedim. Artık yeter, bunaldım dedim. Sonra dediler ki belki yarın gideriz, belki cuma gideriz. Dedim benim ödevlerim var, yani hiçbir yere gelemem. Evet, bugün gidiyorum sonunda. Dediğim gibi havalar çok kötüydü. Yani aslında güzeldi bundan öncesine kadar fakat dün birden kötü oldu ve sanırım bu hafta boyunca böyle devam edecekmiş, işte yağmurlu, gök gürültülü falan. Yani artık şansıma bırakıyorum çünkü bundan önce full güneşliydi ve hiçbir yere gitmedim gerçekten. 15 Mart'ta geldiğim günden beridir evde kös kös oturuyorum. 4 kere falan bir markete çıkmışımdır. Belki bir yürüyüşe. Onda da zaten yürüyüş yapamadık. Köpek kurtardık. Beni eğer Instagram'dan <laughs> takip ediyorsanız onu biliyorsunuzdur zaten. Kanala bir köpek düşmüştü ve itfaiye aradık. Hemen geldiler. O köpeği kurtardık oradan. Onun haricinde ödevlerim gerçekten aşırı yoğun. Ölçme ve değerlendirme isimli bir dersimiz var bizim. Aşırı, yani ne denir? Kazık mı denir yani? Seneye geçebileceğimi bilsem gerçekten o dersten kalacağım, o derece söylüyorum yani. Ama seneye de geçebileceğimi sanmıyorum ki herhalde bu basitleştirilmiş versiyondur yani. Gidip de pandemi korona döneminde okula yapılacak şeyleri de vermez diye düşünüyorum yani. Hocayı da tanımıyorum, bilmiyorum. Artık insafına kalmış. Kaç gündür onunla uğraşıyorum. Kaç gündür dediğimde 3-4 gün. Başka söyleyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum şimdilik. Evet var. Uyku problemimi düzelttim. Uyku problemimi düzeltmemi sağlayan bir şey var. O da melatonin. Yani bundan öncesine kadar yaklaşık bir 2-3 haftadır falan Hiç güzel uyuyamıyordum. Yani sabah 10'da yatıyordum, 7'de yatıyordum, akşam 5'te kalkıyordum ve sonra zaten yemek yiyorsunuz derken gün çöp oluyor, gün bitiyor. Ama ondan sonra dedim ki artık yeter yani, sıkıldım. Hem zaten evdeyim, otur otur her yerimi yağ bağladı. Hem uykum kötü hem hiçbir şey yapmıyorum yani. Böyle nereye kadar gidecekti? Şöyle bir şey, yani göz bandı, zaten bunu bilmeyeniniz yoktur diye tahmin ediyorum. Bununla uyumaya hiç alışkın değilim normalde ki ben bunu zaten yurda götürmüştüm normalde. İşte dedim yani hani uyuyamam, odanın içindeki tanımadığım insanlar ışığı açar, sinirlenirim falan. Ki zaten aydınlık odada uyuyamayan bir insanım. Sonra sabah 5'lere 6'lara kadar kalınca ister istemez hava aydınlanıyor ve önceden ışık varken uyuyamıyordum. Şimdi ışığı görmeden, güneş ışığını görmeden uyuyamaz bir hale geldim yani. O yüzden bununla uyuyorum artık. Buna alıştım böyle. Sonra bunu böyle buraya takıyorum. Öyle geziyorum evin içinde. Artık hem bant, hem saç tokası, hem taç yani bu benim için. Melatoninden bahsetmiştim. Melatonin de uyku hormonunu sağlayan bir hap gibi bir şey yani. Tam da ayrıntısını bilmiyorum. Doktor normalde anneme vermişti onu. Ama annem kullanmadığı için dedim ki ben alayım. 15 gün falan bunu aynı saatte içiyorsunuz. Akşam 10'da içiyorsunuz diyelim. Ondan sonra 12'de yatağa gidiyorsunuz. Yani her gün yattığınız saatle kalktığınız saatin aynı olması gerekiyor işe yarayabilmesi için. Tabii ben öyle bir şey yapmadım. Ama yine de şu an toparladığımı düşünüyorum bayağı. Yani gece 4'te yatsam bile sabah 12'de kalkabiliyorum. Ya da daha erken uyuyup yine aynı saatte kalkıyorum. Bu benim için gerçekten iyi oldu. Şu an ev kombinimleyim. Kahvaltı bile yapmadım. O zaman üstümüzü değiştirelim ve yola çıkalım artık. Hem hava kötü hem pandemi zamanı. Yani bir şey yapamayacağız. Dışarıda bir şey yemeyeceğiz, dışarıda bir şey içemeyeceğiz. O yüzden arabanın içinden herhalde şöyle deniz kenarını göre göre bir şeyler yaparız, piknik gibi. Annem sandviç yapacakmış. Çay demleyeceğiz. Öyle piknik havasında olacak. O zaman görüşürüz birazdan. Size bahsettiğim dersin ödevlerini göstermeye geldim. Ve bunların hepsini elimle teker teker çizdim yani. Ve diğerlerini gösteriyorum. Sayfa sayfa hepsi elle çizildi. Yani bir yanlış bir hata yaptım burada. Tekrar baştan çizmeyeyim diye ve şeyim de yoktu. Daksil mi ne de işte daksil yoktu. Oje sürerek falan böyle artık beyaz ojeyle o yaptığım <laughs> yanlışların üstünü kapatmaya çalıştım. Yani ben İngilizce öğretmenliği okuyorum. Bu ödev ne? Yani bu dersin amacı ne? Pek anlamış değilim.
Böyle bilgisayar bir yerden, tablet bir yerden hepsine hesap makinesini açıp işte bir şeylerin karesini alıyorum, bir şeylerin kübünü alıyorum derken zaman geçiyor ve bayağı uğraştırıcı. Yani bir tane video atmıştı. Google Classroom'da var işte o video. O videonun yaklaşık bir 4 dakikasından 3,5 saatlik iş çıkıyor ki video 40 dakika. Daha 37 dakikasını izlemedim. Yarın sabah 12'de ödev son. Ödevim bittikten sonra artık mutlu bir şekilde diğer videoları çekebilirim. Zaten benim asıl amacım videoyu çekmek değildi ama böyle bir şey geliştiği için bunu da dedim araya sıkıştırayım hemen, hazır uzun zamandır bir video atmadım. Öyle inşallah bundan sonraki zamanda ödevsiz, rahat, dışarıya çıkıp gezebildiğimiz bir hayat bizi bekliyordur. Pek emin değilim ama yine de yapacak bir şey yok. O zaman artık üstümüzü değiştirelim ve çayımızı yapalım. Sonra orada görüşürüz. Sonunda gitmek için hazırım. Termosumuzu ve kulaklığımızı çantanın içine atalım. Kapatalım ve hazırız. Az önce gösterdiğim ödevlerden en zoru ve hani o 40 dakikalık videonun sadece 4 dakikasını izleyip yaptığım ve 4 saat uğraştığım ödevi hoca Word'de de yapabilirsiniz demiş ve diyecek bir şey bulamıyorum. Daha fazla sinirlenmiyorum ve maskemi takıp gidiyorum. Ters taktım. Neyse. Gözlüklüyken maske takmak çok zor. Sürekli buhar yapıyor. Biz geldik, arabadan çayı aldım. Burada normalde ne oluyor? <laughs> Burada normalde işte az önce gösterdiğim size kale var ve kalenin hali perişan yani. Yaklaşık 2 senedir falan restorasyonda hala yapmamışlar ama Allah'tan aşağıdaki sahil kısmı yani plaj kısmı açık ve biz de orada kumun üstüne oturup çayımızı içeceğiz. Yokuş beni bekler. İnelim. Bıktım. Yani buraya bir indim. Açık mı değil mi bakmak için. Bir arabaya tekrar çıktım. Eşyaları aldım. Susadım. Kalenin hali maalesef bu şekilde hala.
Gerçekten insan gibi hissettiğim bir dakika içerisindeyim şu an. Su soğukmuş ama insanlar burada 3 kişi denize giriyor. Bunu nasıl başarıyorlar hiçbir fikrim yok. Ben zaten Karadeniz'de pek denize girmeyi sevmiyorum yani. Ne bileyim, bilmiyorum. Hem çok soğuk hem çok derin hem de akıntı oluyor. O yüzden tehlikeli buluyorum ama keyif yapma açısından iyi oluyor.
Genelde Fransa, Paris.
Fransa, Paris.
Şeyde Fransa, Paris diyorum pardon şeyde Fransa'nın neresi? Şey Côte d'Azur'da giriyorsun sen. Onu sor.
Côte d'Azur'da giriyormuşum. Neresi artık orası bilmiyorum.
Şurada cüzdanlar falan var.
Şimdi de böyle deniz manzarası olan bir yere oturduk geçiyorken. Annem bana soldan soldan gülüyor. Alışkın değil kendisi YouTuber bir kızı olduğuna. Tabii.
Bunları gerçekten yayınlayacak mısın sen?
Evet. İnsanın tabii 235 abonesi olunca <laughs> tuhaf geliyor olabilir ama işte bunu hep beraber yükseltebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden kanalıma abone olun derhal.
Oldu.
Manzarayı gösteriyorum size şimdi.
Ben konuyu komşuyu da şey yapayım.
Öyle bir yer. Değişik. Genel olarak gelince hep buraya geliyoruz.
Çok güzel, çok.
Şu arkadaki apartmanları birazcık
Burayı göstersene.
Şöyle kedi var orada uyuyor.
kıskanıyoruz açıkçası. Çünkü deniz manzarası görüyor hepsi. <sighs> Öyle işte yani normalleşebildiğimiz günlerde bu bana iyi geldi denebilir.
Bak bir sürü karınca buraya şeyleri taşıyor. Belki birkaç tane de öldürdük biz burada.
Çünkü artık bıkmıştım evde otur otur. Gerçekten kilo aldım. Buradan kalkınca eve, evde akşam ödevler beni bekler. Zaten oraları da çekerim.
Saat kaç oldu?
Öyle yani şimdilik bu kadar, buradayız.
Kedinin tatlını
O zaman evde görüşürüz artık.
Maşallah ya. Hakikaten güzel kedi ya.
Yani iyi geldi ya sence?
Geçen gün nasıl korkuttu ya?
Bence de.
Çay var mı?
İnsan salak olunca yapacak bir şey yok.
Yok.
Ne demek yok?
Korktu.
Ne demek çay yok?
E bana var dediler.
Bana var dendi.
<laughs> Ama bana var dendi.
Hadi kalkalım.
Şimdi eve geldik. Elimi yıkadım. Kedilere mama vereceğim. Mama bu ödül maması diye geçiyor zaten. Melodi beyaz. Gel. Gel Melodi beyaz. Melodi beyaz gel. Ödül mamasıyla kedileri besleme vakti. Beyaz. Melodim.
Beyaz. Sizlere marketten aldığım şeyleri göstereceğim. Ondan sonra zaten ders başına otururum büyük ihtimalle. Sonra da zaten videoyu kapatırız. Yorucu bir gündü ama güzeldi. Gerçekten kendimi iyi hissettim. Hava aldım, ne bileyim bir deniz kokusu çektim içime böyle mis gibi. Onun haricinde ödev beni bekler. Salatamız hazır. Şimdi size marketten aldıklarımı göstermeye geldim. Böyle bir şey aldım. Bu Pınar'ın Zindelik diye karışık meyveli ve sebzeli bir içeceği. Veganmış. Bu aralar vegan şeylere taktığım için bunu almak ve denemek istedim. Bu da yine aynı şekilde vegan. İçinde limon olan zeytin parçacıkları. Böyle bir şey. Bunu BİM'den aldım. Bunda diyor ki Hindistan cevizli ve Hindistan cevizi sütlü bir içecek bu aslında. Ama hiçbir yerinde vegan ibaresi bulamadım. Acaba vegan değil mi diyeceğim. Ama Hindistan cevizi ve Hindistan cevizi sütü var yani. Anlayamadım pek bunu olayını. Migros'tan bu Doğuş'un Mistik Çay diye bir şeyi. Ben bundan daha önce içmiştim. Seviyorum bunu. Sütün içine koyuyorum. Gayet güzel oluyor. Dışarıda içtiğim çay tea latteler gibi oluyor açıkçası. Bir farkı yok. Ve Petit Marseilla'nın duş jelini aldım. Karpuzlu ve fesleğenli. Bunlar yeni çıktı. Güzel kokuyor. Tam bir yaz kokusu. O yüzden almak istedim. Böyle fıstıklı bir kurabiye. Hiç denemedim. Merak ediyorum tadını. Burada da Head & Shoulders'ın Hindistan cevizi yağı içeren şampuanı var. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Head & Shoulders'ı seviyorum ama bir şampuan değişikliği yapma ihtiyacı hissetmiştim. Saçlarım çok kötü olduğu için. Bunları da aldım. Alışverişim bu kadar.
Bir videonun daha sonuna geldik. Ben bilgisayarımın karşısındayım ve kahvem de burada. Düzelmiş olan uykum bugün tekrardan bozulacak çünkü ödevimi hala bitirmedim ve teslim tarihi yarın sabah 12. Bu videoyu attığımda büyük ihtimalle 2 gün geçmiş olacak üzerinden ama neyse. Videonun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz videoya like atmayı ve beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.